Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğum ise Redmi Watch beş Lite. Çok uzun bu pil ömrü olduğu için de test etmem birazcık vakit aldı. Çünkü biliyorsunuz ben pil testleri de yapıyorum. İlerleyen dakikalarda onunla ilgili size bilgiler vereceğim. Ben her zaman yaptığım gibi saati elime alıyorum ve fiziksel özelliklerle anlatmaya başlıyorum. Tasarımda dikkatimi çeken şey şu arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde bir tasarım var. Kenarları yuvarlatılmış bir dikdörtgen saat tasarımıyla karşımıza çıkmış Xiaomi arkadaşlar. Saatin yan tarafına baktığımızda çepeçevre sarmalayan böyle parlak bir alan bulunuyor. Yine sağ yan tarafta böyle bir tane tuşumuz var. Bu tuşla cihazın özellikleri arasında geçişler vesaireler yapabiliyoruz. Ana menüye vesaire buradan geçiyoruz. Bunun dışında baktığımızda başka bir tuş vesaire bulunmuyor. Arka tarafı çevirdiğimizde ise algılayıcılar ve şarj için kontaktör yuvaları karşımıza çıkıyor. Kayışlarına baktığımızda takması çıkarması kolay. Hemen kayışların yan tarafında küçük bir pin var. Böyle yaylı bir pin mekanizması bulunuyor. Buna bastığımız andan itibaren kayışlar çıkıyor. Farklı kayışlar da alıp hem Xiaomi'nin kendi kayışları var hem de arkadaşlar farklı markaların kayışlarını alıp bu modelle birlikte kullanabilirsiniz. Bunun dışında fiziksel olarak benim anlatabileceğim başka bir özelliği bulunmuyor. Şimdi biraz da teknik özelliklerden bahsetmek istiyorum. Redmi Watch beş Lite bir nokta doksan yedi inçlik AMOLED bir ekrana sahip. altmış hertz ekran yenileme hızımız var. altı yüz nit parlaklığımız bulunuyor ekranın. Alüminyum bir çerçevemiz var. Telefon görüşmesi özelliği bulunuyor. dört yüz yetmiş miliamperlik pil, yirmi güne varan pil ömrü, kalp atışı takibi, S P O iki uyku ve stres takibi yapabiliyor. Dahili G P S var, bu önemli arkadaşlar. yüz elliden fazla egzersizin takibini yapabiliyor. beş atmosfer su geçirmeme özelliği bulunuyor ve saatin satış fiyatının bin dokuz yüz T L olduğunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim Redmi Watch beş Lite'ın kullanım deneyimine. Öncelikle bu akıllı saati telefonunuza kurmak istediğiniz zaman bir kere bir uygulamaya ihtiyacınız var. Mi Fitness uygulaması var biliyorsunuz Xiaomi'nin. Bu uygulamayı telefonunuza kurup eşleştirme yapmanız gerekiyor. Bu eşleştirme işlemi çok zor değil. Uygulamayı açar açmaz işte saatim şu diyorsunuz. Saati de açıyorsunuz. Otomatik olarak zaten hızlı bir şekilde eşleşiyor. Uygulamaya girdiğimizde bizleri ilk olarak sağlık bölümü karşılıyor. Burada işte çeşitli verilerle ilgili, işte uykunuzla ilgili, nabızınızla ilgili, kan basıncınız, kandaki oksijen durumu, kilonuz, stresiniz, işte canlılık puanı, pay gibi böyle özellikler karşılıyor. Egzersiz tarafına girdiğinizde ise burada çeşitli egzersizleri görüyorsunuz. İsterseniz buradan da egzersiz başlatabiliyorsunuz. Cihaz tarafına girdiğimizde aslında asıl burası bizi ilgilendiren kısımlardan bir tanesi. Burada kadranları yönetmekten tutun. Burada bir sürü kadran seçeneğiniz de var bu arada arkadaşlar. Bu istediğiniz kadranlardan birini seçip saate yükleyerek de kullanabiliyorsunuz. Bildirimleri bu uygulama üzerindeki bu bölümden ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hangi uygulamadan hangi bildirim gelsin. İsterseniz hepsini açabilirsiniz. İsterseniz bir kısmını açabilirsiniz. Telefon araması gel-, ge-, telefon araması geldiğinde açılsın ya da kapansın buradan diyebiliyorsunuz. Fitness ve sağlıkla ilgili hangi verileri takip etmesi gerektiğinde buradan bakıyorsunuz. Nabız var, uyku var, kandaki oksijen durumu var, stres var, ayakta durumu var, istatistikler ve canlılık puan ayarlarını buradan ayarlıyorsunuz. Uygulamaları buradan ayarlıyorsunuz. Mesela müzik uygulaması var. Müzik uygulamasını buradan ayarlamanız mümkün. Mesela telefonunuzda bir müzik çalarken isterseniz saatten kumanda edebiliyorsunuz. Alarm var, görev hatırlatıcıları var, hava durumu var, dünya saati var ve favori kişileri buradan ayarlıyorsunuz.
Sistemle ilgili ayarlar burada, yani araçlar var. Uygulamaları sırala, gece modu, uyku modu, rahatsız etme modu, senkronizasyon gibi özellikler burada var. Güvenlikle ilgili acil durum çağrısı ve şifre belirlemeniz mümkün. Ve daha fazla dediğimiz zaman da işte saatle ilgili güncellemeler varsa burada görüyorsunuz mesela, olup olmadığında buradan görmüş oluyorsunuz. Buradan birçok ayarı yine bu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben uygulamayı genel olarak beğenmekle birlikte bence birazcık hem saat arayüzleriyle ilgili eleştirim var hem de uygulamanın kendisiyle ilgili eleştirim var. Xiaomi biraz daha bu uygulamayı güzelleştirmeli arkadaşlar. Yani yapay zeka desteği olabilir, size önerilerde bulunabilir. Bu tarz şeylerde böyle biraz daha bence olmalı ki bence saatin arayüzü de birazcık kötü. Bu arayüzün de iyileştirilmesi lazım. Yani daha önceki Xiaomi saat incelemelerimde de söylemiştim ve bunu eleştiriyorum. Hatta bu eleştirimi de eleştirenler oldu. Ya o kadar da kötü değil abi, işte şöyle güzel özellikleri de vardı. Evet, saatin güzel özellikleri var arkadaşlar. Fiyatına göre çok güzel özellikler sunuyor ama o arayüz biraz daha olsa, hani biraz daha güzel olsa, uygulaması biraz daha modern olsa bence daha iyi olur. Xiaomi yetkilileri inşallah bu videoları izliyorlardır. En azından bir fikir verir diye düşünüyorum. E, bence bir arayüz güncellemesi ve yazılım güncellemesi fena olmaz diyorum. Biraz da saatin kullanımı ile ilgili bazı özelliklerden bahsedeyim. Şimdi saati elime aldım ve karşıdan baktığım zaman şöyle yukarıdan aşağı indirdiğim zaman burada bildirimleri görüyorsunuz. Uygulamalarla ilgili bildirimler, işte WhatsApp'tan mesajları görebilirsiniz. Instagram'daki bildirimleri, ki bunların hepsini açıp kapatabiliyorsunuz nasıl istiyorsanız. Yani şuradan gelsin buradan gelmesin de diyebilirsiniz. Yukarıdan aşağı yaptığımız zaman ise saatle ilgili ayarlar görünüyor. Burada işte mesela rahatsız etme olsun, el feneri modu olsun, titreşim modu olsun ve benzeri modları buradan açıyorsunuz ve yine saatle ilgili ayarları da buradan görmeniz mümkün arkadaşlar. Parmağımızla sağdan sola doğru çevirdiğimizde arkadaşlar aslında saatin işte o anki işte açık havada yürüyüş veya ne yaptığınızı gösteriyor veya hava durumunu gösteren menülerine ulaşabiliyorsunuz. Burada işte kalp ritminizi ölçüyor, S P O iki ölçümü yapabiliyor, nefes mesela gibi ayarları buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Amazon Alexa desteği var ama sizin ülkenizde kullanılamıyor diyor. Böyle bir uyarı yapıyor arkadaşlar. Müzik çalar, alarm ve zamanlayıcıları falan da yine buradan böyle sağa sola yaptıkça, ki aslında tersten de aynı yere geliyorsunuz. Yani soldan sağa da yapsanız, sağdan sola da yapsanız aslında aynı menüye ulaşmış oluyorsunuz. Yandaki düğmeye bastığımızda ise normal ana menü bizleri karşılıyor. Burada bir sürü seçenekleri var. Mesela telefonu kullanmak gibi bir özelliğimiz. Mesela telefonun kamerasını buradan kullanabiliyorsunuz. Kişileri buradan görebiliyorsunuz. İşte kalp ritminizi ve diğer ayarlarla ilgili çeşitli egzersiz ayarlarını vesairelerini yine buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar ki burada bir sürü farklı farklı seçeneğin olduğunu da söyleyebilirim. Egzersiz tarafına geldiğimizde ise birçok seçenek olduğunu söylemiştim. yüz elliye yakın olduğunu da söylemiştim. Burada açık hava koşusu, yürüyüş, serbest stil, doğa yürüyüşü, açık hava bisikleti, koşu bandı, ip atlama, havuzda yüzme ve daha dediğimiz zaman işte su sporları, açık alan faaliyetleri, antrenman. Bunların altında da bir sürü mesela dans var, dövüş sporları var, top sporları var, kış sporları var, kart ve kutu oyunları var, eğlence sporları var ve diğer dediğimiz yerde de işte atlı, atletizm ya da araba yarışı gibi çeşitli spor türlerini de ölçümlendirebiliyor. Bence gerçekten de güzel olmuş. Seçenek sayısı herkesi mutlu edecek bir noktada. G P S olması önemli. Ben G P S olmasını bence egzersiz ölçtüğünü iddia eden bir saatte mutlaka ve mutlaka G P S olmalı. Yoksa konumunuzu göremiyorsunuz. Bence bu önemli bir detay. Özellikle de böyle sportif amaçla bu saati kullanacaksınız. Bu özelliğini de beğendim. altı yüz nitlik ekran parlaklığı yeterli ama şöyle bir sıkıntısı var bu saatin. Bu saatte otomatik ekran parlaklığı ayarı yok arkadaşlar. Ya fix bir moda ayarlıyorsunuz. O zaten o hep orada kalıyor. Hani ortama göre çok aydınlık olsun, çok karanlık olsun gibi bir seçeneği ancak manuel olarak yapabiliyorsunuz. Bunun dışında otomatik ayar bulunmuyor. Bu da bence önemli eksikliklerden bir tanesi ama muhtemelen fiyatı makul tutmak için yapılmış bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ekranın AMOLED olması önemli. Bu da ekrandaki görüntülerin, saatin kadranlarının vesairelerinin iyi olduğu anlamına geliyor. Buradan da bence önemli artılarından bir tanesi de bu ekranın AMOLED olması arkadaşlar. Gelelim pil ve şarj konularına. Şöyle bir kablo çıkıyor kutusundan ve bu kutudan çıkan kabloyla bu saati şarj ediyorsunuz. Marka diyor ki yirmi güne kadar pil ömrü diyor. Ben yaptığım denemelerde arkadaşlar yirmi sekiz günlük bir pil ömrü buldum. Neredeyse bir ay kullanmış oldum ama bu süreçte çok fazla egzersiz yapmadım. Çok fazla egzersiz yaparsanız muhtemelen on on beş günü yine görürsünüz diye düşünüyorum. Ki markanın verdiği yirmi gün ama bence on on beş gün bile çok iyi. Hani o markanın verdiği yirmi gün de bence çok iyi. Ya pil ömrü iyi. Pil ömrüyle ilgili bir sorun yaşamazsınız. Hatta ben unutuyordum yani ne zaman şarj ettim, nasıl şarj ettim falan diye unutuyordum. Gerçekten de pil ömrü çok çok iyi arkadaşlar ki ben markanın verdiği değerini de üstünde bulmuş oldum. Ama tabii bu değer kullanıma göre, kullandığınız özelliğe göre düşebilir arkadaşlar. Daha fazla artmaz muhtemelen ama daha fazla da düşebilir diye tahmin ediyorum. Gelelim fiyat konusuna. Ben bu incelemeyi yaptım. Tarih itibariyle Redmi Watch beş Lite'ın fiyatı bin dokuz yüz T L civarındaydı. Yani bence bu özelliklere göre gerçekten çok başarılı. Şimdi tamam eleştiriyoruz. Uygulaması daha iyi olabilir. İşte yapay zeka desteği olabilir ya da bize önerilerde bulunabilir. Arayüz biraz daha şık olabilir mi? Olabilir, evet. Saatin arayüzü bence daha da güzel olmalı. Ama diyeceksiniz ki ya Özgür bin dokuz yüz T L vermişiz bu saate. Hani bugün no name Çin markalarının bir saatini bile alsanız üç aşağı beş yukarı zaten bu parayı vereceksiniz. E bu Xiaomi, Redmi alınabilir mi? Evet, yani fiyat performans oranı çok yüksek ama bu söylediğim pahalı saatlerde de aynı arayüz var ne yazık ki. Biraz da ondan dolayı eleştiriyorum ben. Bunun da altını çizeyim, yoksa fiyatı gerçekten de hani bin dokuz yüz T L'ye bugün böyle hiç adı sanı duyulmamış bir saat bile neredeyse o paraları istiyor arkadaşlar. Bir incelemenin daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda sizlere Redmi Watch beş Lite altı akıllı saatin özelliklerini anlatmaya çalıştım. Beğendiğim yönlerini anlattım. Beğenmediğim yönlerini anlattım. Sizin merak ettiğiniz, benim anlatmayı unuttuğum özelliği varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince bütün soruları bizzatihi olarak yanıtlamaya çalışıyorum. Eh ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak bu çabamı desteklerseniz çok sevinirim. Bu benim için önemli. Sizin için abone olmak çok önemli olmayabilir ama bir abone bile olsa benim için önemli arkadaşlar. En azından sayımızı arttıralım ve bu tarz ürünlerin Gelme sıklığı ve farklı modellerin, farklı ürünlerin de bana ulaşmasını bu abone sayısıyla sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada bulunuyor. Tek bir tıkla beni oralardan da takip ederseniz harika olur. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.